Selamünaleyküm, herkese hayırlı işler. Bugün 115'te riper çekiyoruz. Patlatma nasıl çekilmeli, avantajları, dezavantajları, yapılan yanlışlıklar, biraz size bunlardan bahsedeceğim. Başlayalım, hem anlatalım. Bu yıl Trakya'da çok güzel yağışlar oldu ama daha sonrasında çok yine ciddi anlamda bir kuraklık oldu. Yerler çok sert. O yüzden belli bir miktar salabiliyorum riperi. Çok fazla saldığım zaman şu bacaklar komple tabakayı kaldırdığı için şu motorun arka çekisiyle beraber orada topraklar sıkışıyor. Belli bir düzeyde toprağı patlatacak şekilde ilerliyoruz. Şimdi patlatma neden çekilir, nasıl çekilir, ne zaman çekilmeli, ne zaman çekilirse doğru olur, ne zaman çekilirse yanlış yapmış oluruz. Biraz bunlardan bahsedelim. İlk öncelik olarak patlatma dediğimiz işlem toprakta bulunan taban taşını kırmaya yarar. Şu an yaptığımız gibi. Bakın şöyle çıkan kekeçleri umarım gözüküyordur. Bakın şöyle sıkışıyor. Bakın gördünüz mü? Şimdi şunu kaldırıp geri gelmemiz lazım. Yoksa riper batmıyor. Topraktaki taban taşını patlatmaya yarar dedik, patlatma işlemi. Bu taban taşı olduğu müddetçe siz ektiğiniz üründen istediğiniz randımanı, verimi alamazsınız. Alamamanızın sebebi bitkinin kökleri derinlerdeki minerallere, rutubete ulaşamaz. Ulaşamadığı için zamanla bitki çöker ve geriler. Bakın şöyle çok biraz sallantılı olabilir. Çünkü yerler çok sert.
Bazı yerlerde daha sıvı gidiyor. Her neyse biz konumuza dönelim. Yeri patlatacaksanız kuru ve sert zamanda patlatmanız gerekir. Bunun sebebi de şudur. Siz tavlı zamanda yeri patlatırsanız dip kazan olsun, riper olsun veyahut da muadili aynı işlevi gören bir ekipman çizer ve gider. Toprak dibine kadar hava alır ve çok hızlı şekilde kurur. Siz ekeceğiniz ürünü ektiğiniz zaman ürünün belli bir miktar o beklediğiniz yağışlar gelene kadar ki sürede kullanacağı rutubeti siz tüketmiş olursunuz. Bitki tam gelişmesi gereken dönemde de gelişemeyeceği için verim kaybı yaşarsınız. Ve bu bir yılda çözülecek bir şey de değil. Birkaç yıl gider bu iş. O yüzden patlatma yapacaksanız, örnek veriyorum, Haziran'da veya Temmuz'da hasat yapıldıysa, diyelim ki buğday hasadı oldu. Temmuz sonu veya Ağustos gibi kurak zamanda bunu yapmanız gerekir. Kuruda yapmamızın sebebi de şu: o aradaki tabakaları patlatıp toprağın oynamasını sağlamak. Bakın şimdi buraya doğru daraldı. Burada mesela kaldıracağım, motorun dönebileceği kadar mesafe kaldığı zaman <clears throat> buna çizi doğrultma da denebilir, hizalama da denebilir. Bakın buradaki hat düz. Burası kavisliydi. Şimdi biraz şuradan ileriden salacağım. Ondan sonra böyle gelirken düz şekilde burasını tamamlayacağım. Ve hat düzelmiş olacak. Bunu pullukta veya başka aletlerde de yapabilirsiniz. Biz konumuza dönelim.
Patlatmanın birçok şeye faydası vardır. Patlatmayla toprağın üzerindeki verimli tabakanın kaymasını önlersiniz. Sularla akıp gitmesini de önlersiniz. Şimdi bazıları şöyle düşünebilir. Ben kurakta çekeceğim ama çok fazla tekeç çıkarıyor. Şunlara tekeç denir, tezek denir, işte kis diyen var. Yani birçok farklı tabiri var. Bunu çıkarması gerekiyor zaten. Bunu çıkartmıyorsa sizin patlatma işleminiz verimli olmuyordur. Bakın bahsettiğim şekilde. Şimdi bir daha bu geldiğimiz sıranın yanından geldiğimizde burası aynı hizada olmuş olacak. Ve düz bir şekilde burasını tamamlayıp bitirebileceğiz. Patlatmada böyle tezek çıktığı zaman bunu eritemem, yapamam, edemem diye düşünenler var. Siz adam akıllı patlatın. Bullukla sürmeyin. Hiç sorun olmaz. Zaten şu anda bu bulluğun yapabileceği işlemi çok daha iyisini yapıyor. Şu çıkan tekeçleri görüyorsunuz. Üstünü dikey işlemle işleyip istediğiniz ürünü ekebilirsiniz. Bunu fazla maliyet olarak görenler var. İşte ben sürerim, ekerim, ne fark edecek diyenler var. Bunun farkını kurak zamanlarda daha iyi anlarsınız. Belki ilk yıl anlayamazsınız ama adam kılık patlattığınız zaman farkını görürsünüz. Çünkü yer rutubeti salmadığı için bitki çok daha geç susar. Bu kuraklardan etkilenmez. Etkilenmediği için de sizin verim kaybınız olmaz. Şöyle yaptığı işlem gösterelim. Ben bu işlemi yıllardır yapıyorum. Bunu yaparken de şimdi tekliyle yapanlar var, ikiliyle yapanlar var. İşte traktörün gücüne göre üçlüyle yapanlar var. Benim tavsiyem her zaman üçlü olur veya ikili çekiyorsanız ilk sırayı böyle gittiniz diyelim. Traktör hani tam arkasından Tekerleklerin olduğu bölümden gittiğini varsayarsak dönüşte de o çizginin ikisinin arasına girip boşluk kalmayacak şekilde yapmanız. Tekli yaparsanız da, yani tabii ki tekliyle de olur. Çok randımanlı olmaz. Tekliyle de devamında çizelle onu tamamlayabilirsiniz. Hani ilk o kabasını alıp daha sonrasında çizelle o aradaki işlenmemiş kısımları tamamlayabilirsiniz. Ama dediğim gibi kurak zamanda yapmanız lazım. Şimdi ayçiçeği ekerken çizelle ikileme yapanlar var. Geç dönemlerde bunu yapanlar var. Ben bunu kesinlikle size tavsiye etmem. Çünkü az önce anlattığım gibi siz toprağın dibine hava aldırdığınızda bitkinin belli döneme kadar ihtiyaç duyduğu suyun tamamını yok etmiş olursunuz. Yağan yağmurlar ne kadar şiddetli yağarsa yağsın onun aşağı kadar işlemesi zaman alır. Zaman alacağı için de siz verimde düşüklük yaşarsınız. Bu patlatmayı tavlı ve yaş zamanlarda yaparsanız, özellikle de kara topraklarda yaparsanız, örnek veriyorum ayçiçeği ektiniz. Ayçiçeğinin çıkışlarında ilk olarak sorun yaşarsınız. Diyelim ki 28 santim attınız. Bir tane burada çıkar. <clears throat> Diğer bir tanesi 1 metre ötede çıkar. 5-6 metre ötede çıkmaz. Daha sonrasında tekrar ileride tek tük çıkmaya başlar. Büyük oranda kayıp yaşarsınız. Bunun sebebi o rutubetli kısmın hava aldığı için toprağın çok hızlı şekilde sertleşmesidir. İşte bunun olmaması için riperi veya patlatma işlemini yerler kuruyken yapacaksınız. Daha sonrasında yağan yağışlar şu görmüş olduğunuz tekeşleri zaten eritecek, suyu aşağı doğru çekecek. Daha sonrasında siz üstten istediğiniz işlemi istediğiniz zamanda yapma lüksüne sahip olacaksınız. Bu tekeşleri eritemem korkusuna girmeyin. Bu tekeşler her türlü şekilde erir. Ben yıllardır bunun denemelerini yapıyorum. Mesela şu büyük tekeşi görüyor musunuz? Hani altına sıkışıyor dedim. Bakın şöyle göstereyim.
Ne kadar büyük. Yani onlar bile eriyor. Gösterelim. Bu traktörün böyle ileri geri oynaması taban taşının kırıldığına işarettir. O sizi korkutmasın, hani acaba yanlış bir şey mi yapıyorum gibisinden. Patlatma sonrasında pullukla sürüm de yapabilirsiniz. Veya üzerinden sadece dikey şekilde tiller veya mini tiller tarzı bir şeyle de toprak işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Bu riperin açtığı aşağıdaki tabakayı bozmadan istediğiniz şekilde işleyebilirsiniz. Patlatma işlemi yaparken bir önemli diğer husus da şudur. Her zaman eğimin zıttına bu işlemi yapmanız gerekir. Şimdi diyelim ki yer şöyle yansa siz onu eğimin olduğu bölgeye doğru yaparsanız istediğiniz randımanı alamazsınız. Ancak suyu karşılayacak şekilde aykırı veya yan tarlanın durumuna göre yaparsanız o zaman çok güzel verim alırsınız. Bir diğer konu, bu patlatma işlemi yapılırken çok hızlı gitmemeniz gerekir. Yani zaten birçok traktör hızlı gidemez de. Diyelim ki bu tarz bir işlem yaptığınız traktörünüz çok fazla geliyorsa bu işleme, yine de çok hızlı gitmeyin çünkü siz hızlandıkça işleme derinliğiniz azalır. Bunun azalma sebebi de hızlandıkça daha fazla darbeye maruz kaldığı için istemsiz olarak yukarı çıkar. Arkadaki malzeme yukarı çıkar. Bakın az önce gösterdiğim gibi buraya doğru geldik. Bu şekilde çizimizi düzlemiş olduk.
Şöyle arkada kalan kısım da eşitlendi. Burası da eşitlendi. Biraz turbo sesi dinleyelim ve videomuzu bitirelim. Bakın rölantiye düşüyorum. Bakın saldım. Bakın saldım gidiyor. Traktörün hiç umurunda bile değil. Çoktandır yine video atmadık. Yani yoğunluktan atamıyorum. Zaten atsam da çok bir şey fark etmiyor. Zaten 1000 kişi falan izliyor videoları. Arada bir böyle işte denk geldikçe atmaya çalışıyorum. Şimdi şuradan dönünce çizinin hizasını da göstereceğim size. Yaptığımız işlemin sonucunu. Daha sonrasında da videomuzu kapatırız. Bakın şöyle. Bir saniye geri gelelim.
Hava şu an yaklaşık 40 derece falan. Çok sıcak. Bakın şöyle yaptığımız işlem az önce de size anlattığım gibi bu şekilde çiziyi hizalamış olduk. Bu videomuz bu kadar olsun. Başka videoda tekrardan görüşürüz. Kendinize iyi bakın.